Eee
Dümene getirdim.
nasıl yani ben ben gideyim mi? Yani hayat.
Böyle böyle de olur.
Nasıl? Selamlar herkese.
<laughs> O zaman başlıyorum. Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzda sizlere yazdığınız içerikleri insanlara nasıl okutacağınıza dair çeşitli tüyolar vereceğiz.
İnsanlara içeriklerimizi nasıl okuturuz sorusunda ilk maddemiz aslında türü tanımak olacak. Şimdi içeriği yazdığımız platformun ilk başta markanın hangi sayfası olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bunlar blog sayfası olabilir, kategori sayfaları olabilir, ürün sayfaları olabilir, kampanya gibi landing page sayfaları olabilir. Bu yüzden ilk yapmamız gereken aslında yazdığımız içeriğin türünü tanımak. Eğer bir ürün içeriği yazıyorsak ürünle ilgili her türlü bilgiyi, her türlü kullanıcının ulaşmak istediği ayrıntıyı sunmamız gerekiyor. Ama öte yandan bir kategori içeriği ise bu daha genel olarak o kategorinin sahip olduğu ürünlerin bütün genel özelliklerini, kullanım alanlarını, fiyatlarını, belki yani tam özel fiyat vermeden tabii ki kesinlikle, özelliklerini ve modellerini ve çeşitlerini, renklerini vesairelerini anlatmamız gerekiyor. Öte yandan bir blog içeriği yazıyorsak biraz daha samimi bir dille yaklaşmamız gerekiyor. Biraz daha hani kullanıcının gerçekten işine yarayacak ama bir yandan da kendini bulabileceği metinler yazmamız gerekiyor. Burada aynı zamanda kitle de işin içine giriyor. İçeriğin türünden bahsederken aslında hitap ettiğimiz kitle de tabii ki içeriğin merkezinde konumlandırılmış olmalı. Yani bu noktada eğer işte B iki B yani business to business bir dil izleyeceksek biraz da siz dili üzerinden ilerlememiz daha doğru oluyor. Ya da işte biraz daha son kullanıcıya hitap eden içeriklerse biraz daha sen diyebileceğimiz durumlarda olabiliyor. Bunlar tabii ki genel söylemler ama nihayetinde içeriğimizin kime hitap ettiği ve o içeriğin ne anlatmak istediği bizim kendi içeriğimizi okutmak için ilk izlememiz gereken adımlar arasında.
İçerik yazarken dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli nokta da tutarlı olmanız. Yani sadece konu olarak değil, fiil konusunda da tutarlı olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Bir kategori ya da ürün içeriği fark etmeksizin, hangi türde bir içerik yazdığınız fark etmeksizin kullanıcıyı akıcı bir şekilde o içeriği alabileceği bir fiil seçmeniz gerekiyor ilk olarak. Belki şimdiki zaman kipiyle ilerlemek istersiniz. Belki geniş zaman kipiyle ilerlemeniz o içerik türü için daha uygundur. Ya da dır, dir gibi Wikipedia dilinden ziyade biraz daha fiilin olmadığı, daha böyle biraz daha devrik cümlelerle biten ama kullanıcıyı gerçekten akıcı bir şekilde o içeriği okumasını sağlayacak türde bir yapı izleyebilirsiniz. Bir diğer konu da tabii ki de metnin konusu. İçeriği yazarken o içeriği başlı başına bir hikaye gibi düşünmeniz gerekiyor. Yani kullanıcı bir paragraf bittiğinde diğer paragrafta aslında bambaşka bir konuya çok sert bir şekilde geçmemeli. Bu şekilde bir geçişte algılamamalı. Hani biraz daha bir hikaye türünde ilerlenmesi gerekiyor. Yani dil olarak değil tabii ki. Örneğin ilk paragrafta içeriğin genel özelliklerinden bahsedilmiştir. İkinci paragrafta biraz daha özelliklerine girilmiş ve bu paragrafların altına da özelliklerle bağlantılı bilgiler verilmelidir. Her içerik bir akış, bir hikaye ve bir kompozisyon gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde konu ve fiil tutarlılığını korumanız gerekiyor.
Tutarlılık konusunda dikkat etmemiz gereken noktalardan biri de çok sık gördüğümüz hatalardan ortaya çıkıyor aslında. Özne yüklem uyumsuzluğu son derece gördüğümüz, son derece sık tekrarlanan hatalar arasında. Hani bir cümlenin öznesinin tekil olması, işte yükleminin çoğul olması, işte burada öznenin özel isim olması, cins isim olması, genel isim olması vesaire gibi noktalara her zaman dikkat etmemiz lazım. Bu okunabilirliği çok düşürüyor. Ayrıca okunabilirliği yükseltmek için üçüncü maddemizde gereksiz kelimelerin kullanılmaması olacak. Gereksiz kelimeler hani kelime sayısını yetiştirmek için hani yazarların çok sık yaptığı hatalardan biri aslında. Yani ilelerin çok sık kullanılması, D'lerin, V'lerin, V Y'ların vesairenin çok kullanılması aslında çok büyük bir hatadır. Çünkü bu okuyucunun gözünde hani ya ben ne okuyorum artık şurada hani bağlaçtan başka ne var bu metinde demesine sebep olabilir.
Aslında Bartu'nun söylediği bu maddeye ek olarak bir örnek de var bu konuyla ilgili. Bu bir örnek değil aslında. <laughs> E, bu konuyla ilgili bir Stephen King'in On Writing adlı kitabında şöyle bir kural geçiyor. Taslak halinde yazdığınız bir içeriğin yüzde onunu atmanız gerekiyor. Yani bin kelimelik bir içerik yazdıysanız yüz kelimesini eksiltmeniz gerekiyor. Eğer bu kuralla ilerlerseniz zaten sizin aslında yazdığınız içerik biraz daha niş bir hale gelecek, daha net bir hale gelecek. Yani bu tabii ki de her içerik türü ya da her konu için geçerli olmayabilir. Ama sizin taslak olarak hazırladığınız bir içerik için siz de yüzde on kuralını uygulayabilirsiniz. Böylece gereksiz cümleleri çıkarmış olabilirsiniz.
Peki o zaman Zeynep, <laughs> biz yazarlarımızdan bin kelimelik bir içerik istediğimizde bize dokuz yüz göndermeleri doğru mu sence?
Yok, öyle bir şey olmayacak. Burada yazarlarımızın şöyle yapması lazım. Bu konuyu çok netleştirmemiz lazım. Bin kelimelik bir içerik istediysek ve onlar bize dokuz yüz olarak bunu gönderirse biz bunu kabul edemeyiz. Yazar belki burada şunu yapabilir. bin yüz kelime olarak içeriği üretip bize bin kelimelik halini gönderirse çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar demin yüzde on dediniz ama o yüzde on bir olacaktı. yüzde onun, yüzde onun <laughs> falan karıştırdınız orayı biraz.
Ha. Evet. Ya biz matematik ajansı değiliz <laughs> zaten o yüzden.
Bir diğer maddemizde içeriklerde çok fazla uzun cümlelere yer vermememiz gerekiyor. Bu da sizin insanlara içeriklerinizi okutmanız için büyük bir püf nokta. Burada örnek veriyorum, üç satırlık bir cümle kurmamanız gerekiyor ya da dört beş satırlık çok uzun virgüllerle, bağlaçlarla desteklenmiş çok uzun cümleler kurmamanız gerekiyor. Bu hem kullanıcının kafasını karıştırıyor hem de içeriğin okunabilirliğini ne yazık ki çok düşürüyor.
Okunulabilirliği yükselten bir diğer maddemiz de klişelerin metinden çıkarılması olacak aslında. Hani metin yazarken her zaman klişe kullanmak inanılmaz büyük sıkıntılara yol açabiliyor aslında. Yani bunu zaten hepimiz fark ediyoruzdur. İnternette gördüğümüz herhangi bir içerikte işte günümüzde başlayan bir içerik aslında hani kelime sayısını doldurmak için çok da bizim için faydalı olmayacak bir içerik gibi görünebilir. Günümüz teknolojisinde, işte ilerleyen teknoloji, günümüz dünyasında vesaire gibi klişeler içerikten çıkarıldığında okunabilirlik çok daha yükseliyor. Bu konuda son tavsiyemiz aslında yazarın kendini tanıması olacaktır. Hani ben nasıl bir yazarım, neleri yanlış yapıyorum, nerelerde hata yapıyorum dediği zaman yazar zaten hani okunabilirliğini artıracak bazı ipuçlarına kendi ulaşacaktır. Bu konuda mesela küçük bir önerimiz metinleri yüksek sesle okumak olabilir. Yani yüksek sesle okuduğumuzda zaten sıkıntıların ortaya çıktığını görüyoruz.
Bugünkü videomuzda sizlerle yazdığınız içerikleri kullanıcılara nasıl okutacağınıza dair çeşitli tüyolar vermeye çalıştık. Umarım üzerinde durduğumuz maddeleri sizin de kullanma ve deneme fırsatınız olur. Umarız, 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 <laughs> umarız, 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 umuyoruz bu verdiğimiz tüyolar daha okunabilir içerikler yazmanıza faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Evet, bugünkü videomuzda sizlerle
Odak dışındaymışız. Haberimiz yok.
Odak dışısın.
Yok, başka bir şey.
Hı.
<laughs>
bugün
Ne?
Çok iyi şaka yaptı.
Ne?
Ne dedi?
Neydi?
Odak dışısın yaşlı kurt.
Ya biri uluyor M H P başkanına.
<laughs> Bilmiyordum onu.
O da böyle kim bu? Ocak dışısın diyor. <laughs> Odak dışısın dedi.
<laughs> Sen yedirsene onu. Sen çok beğendin.
Ben yed-, ben bir şey yedireyim şimdi ben. <laughs> Biliyorsunuz Stephen King.
Bir dakika o zaman.
Stephen King.